Evet, deminki e, where clause'u anlatırken e, hangi uygulamaları yapabiliriz diye göstermiştim. Zaten birçoğunu da aslında göstermiş oldum ama şimdi tek tek üzerinden hepsinin şöyle birer örnekle geçelim. E, siz de tek tek bir görmüş olun ve iyice pekişmesini istiyorum. Buradakiler işte eşittir, büyük eşittir, küçük eşittir, eşit değildir ifadeleri e, normalde comparison operators olarak geçiyor. İngilizce e, tabiri bu. E, işte karşılaştırma operatörleri gibi düşünebilirsiniz bunu Türkçe versiyonunda. Şimdi yapacağımız şey e, tek tek üzerinden hepsine gidelim. İlk başta eşittirle başlayalım. Örneğin herhangi bir şekilde select yıldız from bir tane tablo seçelim. E, neresi olsun? Rental tablosu çok dolu bir tablo muydu tam hatırlamıyorum. Fena değil, evet. Rental tablosu şöyle yapalım. Where, evet, eşittir. E, where diyelim, pardon. E, atıyorum Customer I D'nin e, Customer I D'nin üç yüz altmış yedi olduğu tüm bilgiler gelsin. Gördüğünüz gibi burada Customer I D üç yüz altmış yedi oldu. Örneğin mesela e, inventory Customer I D'nin üç yüz altmış yedi olduğu inventory, inventory I D'ler nelerdir? Hangileridir? Mesela iyice bunu spesifikleştirebiliriz. Şuraya inventory I D derim. Bunlarmış. Yani bunların customer I D'leri bu envanterlerin, bu stokların e, customer I D'si üç yüz altmış yediymiş. İşte kaç taneymiş? Bunu aynı şekilde buradan dediğim gibi yukarıdan count yaparak aynı şekilde şey yapabilirsiniz. Hatta gelin birlikte şöyle yapalım. Count dedim. Evet. yirmi iki taneymiş örneğin. Şimdi farklı bir tane tablo seçelim. Select yıldız from. E, bu sefer film tablosu çok daha dolu bir tablo. Oradan gidelim. Şimdi mesela büyük büyüktür işaretini kullanarak burada da length örneğini yapmıştık hatırlarsanız. Şöyle yapalım. Bu sefer de replacement cost örneğini yapalım. Gelmesi lazım. Geldi. Replacement cost büyük eşittir. Örneğin on yedi diyelim. Bakalım kaç tane varmış. altı yüz yirmi beş tane bana satır geldi. Replacement cost'ların burada on yediden büyük olduğu. Büyük oldukları geldi. Yani spesifikleşmesi için hatta on sekiz doksan dokuz yapalım. Hatta şuradan da gidelim. Order by ile bunları bir şöyle bir güzel bir şekilde bir sıralayalım. Descending şeklinde sıralayalım. Evet, yirmi dokuz doksandan bakın başlıyor. Aşağı kadar on dokuz doksan dokuza kadar iniyor. Bu on sekiz doksan dokuzdan büyük. Ben on sekiz doksan dokuzdan büyük eşittir deseydim ne olurdu? Hata verdi. Bir yerde hata yaptım. Bu bunun e, boşluk bırakmamam gerekiyor sanırım. Evet. Bakın şimdi replacement cost burada. Replacement cost burada. Buradan aşağı iniyorum. Bakın on sekiz doksan dokuzları da bu sefer getirmiş oldu. Şöyle yapalım. Aynı şeyi örneğin Küçüktür içinde yapabiliriz. Burada da on sekiz doksan dokuzdan küçük olanların hepsini getirdi. Bakın dokuz doksan dokuzdan başlıyor. on yedi doksan dokuza kadar çıkıyor. Ee, küçük eşittir yapalım. Bakın bu sefer de on sekiz doksan dokuzdan başladı. dokuz doksan dokuza kadar geldi. Eşit değildir yapabiliriz. on sekiz doksan dokuza eşit olmayan her şey geliyor bu sefer. Burada baktığınız zaman bakın on dokuz doksan dokuz burada direkt atladı. on yedi doksan dokuza geldi. Oradan aşağı doğru direkt gitti. Ünlem işareti de, ünlem eşittir işareti de aynı şekilde kullanılıyor. Bu da bize aynı sonucu zaten verdiğini hep birlikte siz de görmüş olacaksınız. Hangisi kolaysa sizin için ikisini de işin açıkçası kullanabilirsiniz. Direkt comparison operator'lar bunlar. Biz şimdiki asıl önümüzdeki dersler çok daha güzel ve zevkli olacak. Ee, önümüzdeki derslerde neler yapacağız çok kısa bir şekilde bahsedeyim. Şimdi ben burada sadece bir tane condition belirledim. Bir tane şart belirledim. Replacement cost on sekiz doksan dokuz olmasın. Ben daha fazla şart eklemek istiyorum. Atıyorum otuz tane şart eklemek istiyorum. on tane şart eklemek istiyorum. Bunu nasıl yapabileceğimi size göstereceğim. Daha sonra and, bunu e, e, örneğin bunu and ile yapacağız. And operatörüyle, logical operatörleri kullanarak, mantıksal operatörleri kullanarak yapacağız. And kullanacağız, or kullanacağız. E, like'ı göstermiştim. Like'da daha farklı e, şeyler de var. Onları da birlikte yapacağız. Between'i e, çok kısa da olsa göstermiştim önceki derste. Between'den de e, aynı şekilde örnekler yapacağız. Şimdi gelin hadi birlikte onlara şöyle bir başlayalım.